Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bunun yanı sıra bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş olan Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun eski uzmanlarından biriyim. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nda elde etmiş olduğumuz tecrübelerden hareketle sizler için kara parayla ilgili videolar çekmekteyiz. Önceki üç videomuzda kara para nedir, kara para aklama suçu nedir, kara para aklama aşamaları konusunda sizlere bilgiler vermiştik. Bundan sonra çekeceğimiz videolarda ise kara para aklama yöntemleri ile ilgili bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Kara para aklama yöntemleri. Daha önceki videolarımızda da açıkladığımız üzere yasal olmayan faaliyetlerden elde edilen paranın yasal yollarla elde edilmiş gibi gösterilerek sistem içine dahil edilmesine kara para aklama denilmektedir. Aklamanın genel amacı yasal olmayan faaliyetlerden elde edilen gelirlerin yasal olarak elde edilmiş gibi mali sisteme sokulması, bir başka deyişle bu gelirlerin yasa dışı faaliyetlerden elde edildiğinin gizlenmesidir. Suç gelirlerine kaynaklık eden en önemli suçun uyuşturucu ticareti ve bu suçtan elde edilen gelirlerin çok büyük bir bölümünün nakit kullanımının düşük olduğu ve alınan önlemler nedeniyle büyük miktarlı nakit işlemlerin dikkat çektiği ülkelerde oluştuğu dikkate alındığında bu gelirlerin nakit sisteme sokulması aklayıcılar açısından daha büyük önem kazanmaktadır. Çünkü nakit halindeki gelir günlük kullanımlar için harcanabilecek çok küçük bir kısmı hariç kullanılmaya uygun değildir. Dolayısıyla nakit halindeki bu gelirin kullanılabilir hale getirilmesinin yani aklanması gerekmektedir. Kaç çeşit aklama yöntemi bulunmaktadır? Belirli bir sayı vermek mümkün değildir. Pek çok kişinin aklına gelmeyecek yöntemler kullanılabilir. Bu açıdan sınırsız sayıda aklama yöntemi vardır demek yanlış olmaz. Aklama yöntemleri ülkeden ülkeye, finansal sistemlerde kullanılan araçların çeşitliliğine bağlı olarak değişir. Ayrıca günümüzde yasa dışı gelir elde edenler artık kendi paralarını kendileri aklamamakta, bu işte profesyonelleşen aklayıcıları kullanmaktadırlar. Aklama işiyle uğraşanlar, işlerini çok iyi bilen muhasebeciler, bankerler, hukukçular, mali danışmanlar vesaire olabilir. Bunların sağlam bir mesleki geçmişi vardır. Çoğu sabıkasızdır. Öncül suçla hiçbir alakaları yoktur. Hizmetlerine karşılık olarak komisyon, prim adı altında gelir elde ederler.
Sınırsız sayıda yöntemle aklama yapmak mümkün olmakla birlikte en çok kullanılan ve mücadele eden birimler açısından öğretici olabilecek nitelikte olan yöntemleri aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz. Kara para aklama yöntemleri. Fonların fiziken ülke dışına kaçırılması, şirinler yöntemi, parçalama yöntemi, vergi cennetleri, paravan ya da hayali şirketler, otofinans, borç yöntemi, döviz büroları, kumarhaneler ve gazinolar, nakit para kullanan iş yerlerinin işletilmesi, göstermelik şirketler, sahte fatura, hayali ihracat, alternatif havale sistemleri, internet bankacılığı ve elektronik para, dokuz yüzlü telefon hatları, sigorta poliçeleri, alternatif havale sistemleri, internet bankacılığı, elektronik para, bitcoin, talih oyunlarından kazanılan ikramiyeler, paralel para değişim piyasaları veya kara borsa, değerli taşlar, sanat ve tarihi eser aracıları, otomobil, uçak, tekne, gayrimenkul gibi lüks malların satıcıları, kar amacı gütmeyen kuruluşlardan faydalanma. Kara para aklama yöntemleri saymakla bitmiyor. Bu listeyi daha da uzatmak mümkündür. Ancak en fazla kullanılan yöntemler olarak bu sıralananlar hakkında yapılacak açıklamalar konu hakkında bilgi sahibi olması için yeterli olacaktır. Aklamada kullanılan bu yöntemlerin açıklamaları yapılırken fazla detaya girilmeyecek ve kullanılan yöntemin belirleyici, diğer yöntemlerden farkını ortaya koyan noktaları vurgulamaya çalışılacaktır. Elbette ki bu yöntemler açıklanacağı şekilde tek başlarına kullanılmayabilmektedir. Birden fazla yöntem aynı aklama faaliyeti içerisinde aynı anda kullanabileceği gibi, örneğin şirinler yöntemi ile parçalama yöntemi aynı anda kullanmaya çok uygun yöntemlerdir. Bir yöntemde belirtilen aşamalardan bazıları da uygulanmayabilecektir. Sonuç. Burada genel olarak değindiğimiz aklama yöntemleri bunlarla sınırlı değildir ve gelişen teknoloji ve değişen koşullara göre yeni teknik ve yöntemler geliştirilmektedir. Bu yöntemler aklama faaliyetinin gerçekleştirileceği ülkede inceleme ve denetimin az olduğu veya iz sürmenin zor ve imkansız olduğu alanlarda yoğunlaşmaktadır. Aklamanın dünyada gelişen yeni trendi, kullanıcısına geniş anonimlik imkanı sunan ve kimliğini belli etmeyen internet bankacılığı ve elektronik paranın aklama faaliyetlerinde kullanılmaktadır. Kaynağımız MASAK web sitesi ve diğer sitelerdir. Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bu slaytımızda, bu sunumumuzda sizlere kara para aklama yöntemleriyle ilgili kısa bilgiler arz etmeye çalıştık. Bu sunumda geçen aklama yöntemleri bundan sonraki sunumlarda daha detaylı olarak bilgilerinize arz edilmeye çalışılacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.